Evet, yine sizlerden birçok mailler aldık arkadaşlar. Bu hastane randevu sistemlerine ulaşamadığından bahsediyor arkadaşlar. E, geçen gün hastaneye gittiğimizde de o gün e, efendim doktorların grevi varmış. E, işleri yavaşlatmışlar. Yani ben inanamıyorum. Yani e, böyle bir şey olamaz. Yani sağlığın pazarlığı olmaz. Yani bir asker, bir polis, bir sağlıkçı grev yapamaz arkadaşlar. Yani bunlar tabiatın doğasına aykırı. Olabilir mi? İşte son zamanlarda demokratik haklar olarak işte memurlara sendika kurma hakkı verildi. Fakat sendika yani e, grev olamaz. Şimdi grev olmuyor, e, işi yavaşlatıyorlar veya safsaklıyorlar. Yani bu olmaz bir şey. Memur bunu yapamaz. Yani memur zaten kamuyla alakalı çalışan e, grup arkadaşlar. E, ben bunu kabul etmiyorum. İşte hastanelerde geçen mesela sağlık ocaklarının da grev yapacağından bahsettiler. Daha önce zannedersem yine yapmışlardı. E, olacak iş değil bunlar. Bunların çaresi bulunsun. Böyle bir şey olamaz. Tamam. E, hakkınız varsa alın. Bunu duyuralım. Kimsenin kimsede hakkı kalmasın. Fakat e, yani e, bunu zulme dönüştürmek hiç hoş değil.